Kanal Anka üyeleri hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir bölümde sizlerle birlikte olacağız. Bugün bildiğiniz üzere yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk sekizinci yıl dönümünde Kıbrıs Barış Harekatı'nı öncesi ve sonrasıyla yine değerli ve uzmanımızla tekrar sizlerle birlikte konuşacağız. Bugün konuğumuz değerli hocamız Sayın Mehmet Balyemez. Kendisi Bilim ve Danışma Kurulumuzun yeni üyelerinden. Kıbrıs tarihiyle ilgili olarak çok yoğun, çok önemli çalışmalarıyla bizlere tekrar katkı sağlayacak. Bugünkü konuşmamızda ise öncesinde ve sonrasında bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı. Kıbrıs Barış Harekatı'na uzanan süreç içerisinde neler yaşandı? bin dokuz yüz altmış üçte, altmış dörtte, altmış yedide neler oldu? yirmi Temmuz'un görünen sebebi olan on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört darbesini kimler kimlere karşı yaptı ve bu süreç içerisinde, yani bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş dört dönemi içerisinde Kıbrıslı Türklerin kurucu ortağı oldukları Kıbrıs Cumhuriyeti'ndeki haklarının nasıl zayi edildiği, nasıl kullanılmalarına engel olunduğuna dair değerli hocamızla birlikte güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Ben sözü daha fazla uzatmadan mikrofonu Sayın Balyemez hocama teslim ediyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler.
Kanal Anka'nın kıymetli izleyicilerine sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk sekizinci yıl dönümünü kutladığımız bugün için Kıbrıs'la ilgili, Kıbrıs Türk tarihiyle ilgili bilgilerimi sorduğunuzdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bilgilerimi paylaşmak beni de ziyadesiyle mutlu edecektir. Kıbrıs Barış Harekatı'nı sadece yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört ile sınırlandırmak doğru olmayacaktır. Aslında bunun öncesindeki gelişmeler vardır. Bazı dinamiklerden de, kavramsal dinamiklerden de bahsetmek gerekebilir. O kavramsal dinamiğin temel baş ifadesi Enosis'tir. Yunanistan'la birleşme, Kıbrıs'ın Yunanistan'la birleşme, siyasi birleşmesinin kavramsal ifadesi olan Enosis, Rumların Kıbrıs'taki süreci kendi istedikleri gibi şekillendirmeleri amacıyla kullandıkları temel aktör olmuştur. Bununla ilgili bin dokuz yüz elli dört yılına kadar Rumlar daha çok İngiliz sömürge yönetimine karşı taleplerinde bulunmuşlardır ama bin dokuz yüz elli dört yılında İngiliz sömürge yönetiminden arzu ettikleri tepkileri alamayınca konuyu Birleşmiş Milletler gündemine taşımışlar. Birleşmiş Milletler gündeminde de istedikleri sonucu alamayınca bin dokuz yüz elli beş yılının bir Nisan günü Kıbrıs'ta şiddet eylemlerine başlamışlardır. Bu şiddet eylemleri bir ay sonra Kıbrıs Türklerini de Kapsayınca Kıbrıs'ta toplumlar arası çatışmalar başlamıştır. üç yılı aşkın bir süre boyunca bu toplumlar arası çatışmalar Kıbrıs Türkleri ve Rumlar arasında devam ederken iki örgüt aslında bugün hepimizin de bildiği gibi öne çıkmıştır. Rumların Enosis amacını gerçekleştirmek için kurdukları E O K örgütüyle Kıbrıs Türklerinin kendi güvenliklerini sağlamak amacıyla kurdukları Türk Mukavemet Teşkilatı. Bu çatışmalar üç buçuk yıl sürdükten sonra İngiltere'nin yeni bir önerisi ki bin dokuz yüz elli sekiz yılı Haziran ayında İngiltere Başbakanı Macmillan bu öneriyi de bulunmuştur. Sorun çözülmüştür. Yani geçici bir süre için çözülmüştür. Bu öneri Kıbrıs'ta e, ortaklık rejimine dayalı bir yönetim kurulması ve bu yönetimin devamı ile ilgili hususları kapsamıştır. E, Makarios aslında bu öneriyi başlangıçta reddetmiştir. Yunan hükümeti de reddetmiştir. Ama Türkiye kabul etmiştir. Hatta Türkiye bu öneriyi kabul ettiğine dair ilk işareti bir Ekim bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde Burhan Işın'ı Kıbrıs Konsolosu olarak atayarak göstermiştir. Daha sonra Aralık ayında Yunanistan'ın tekrar konuyu Birleşmiş Milletler'ine getirmesiyle yapılan görüşmelerde Birleşmiş Milletler'de karar çıkmayınca Zürih ve Londra görüşmelerinin başlangıcı olmuştur. Yunanistan Dışişleri Bakanı Averoff'un da e, olumlu yaklaşması öneriye, e, Türkiye Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu ve hükümet başbakanlarının da destekleriyle ilk önce Zürih'te anlaşma sağlanmış. Daha sonra bir hafta sonra Londra'da Kıbrıs Türk ve Rum temsilcileri, yani Doktor Fazıl Küçük ve Başpiskopos Makarios'un katılımıyla Londra'da anlaşma imzalanarak Kıbrıs Cumhuriyeti'ne giden sürecin kilometre taşları döşenmeye başlanmış. on altı Ağustos bin dokuz yüz altmış tarihinde Kıbrıs Cumhuriyeti ilan edilmiş. Kıbrıs Cumhuriyeti aslında bir kondominyum tarzında kurulmuş üçlü ortaklık cumhuriyeti. Bir merkezi yapı var. Bu merkezi yapıda Temsilciler Meclisi var. Temsilciler Meclisi'nin içerisinde Kıbrıs Türklerini temsilen seçilmiş vekillerle Rumları temsilen seçilmiş vekiller var. İlave olarak her toplumun kendi içindeki kültür, ekonomi ve eğitim işlerini düzeltiyorum, sosyal işleri de yasalarını çıkaracak cemaat meclisleri var. Bu anayasal yapının içerisinde Doktor Fazıl Küçük Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Makarios Cumhurbaşkanı, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, Türk Cemaat Meclisi'nin Başkanı Rauf Denktaş, seçilmiş üç milletvekili Niyazi Manyara Sağlık Bakanı, Fazıl Plümer Ziraat, Bak- Ziraat Bakanı ve Osman Örek de Savunma Bakanı olarak görev yapıyor. Diğer yedi üye Rumlara ait olarak bu cumhuriyet kuruluyor.
Fakat bu cumhuriyetin kurulması sorunsal bir süreç. Çünkü Makarios başta olmak kaydıyla Yunanistan da aslında bu cumhuriyetin ortaklık temeline dayanmasına karşı sürekli olarak bir dirençleri var. Hatta bu direnç çok değil. Cumhuriyet ilan edildikten üç ay sonra Aralık bin dokuz yüz altmış üç altmış tarihinde Makarios bin dokuz yüz elli beş elli sekiz çatışma dönemindeki yakalanan ve hapsedilen E O K mensuplarına af çıkarılması gerektiğini gündeme getiriyor. Yine Cumhuriyet'in anayasasının içerisinde yer alan beş ayrı kazada, Lefkoşa dahil olmak kaydıyla ayrı Türk belediyelerin kurulması ile ilgili bir kanun maddesi var. Bu kanun maddesi ile ilgili anayasada altı ay içerisinde kanun çıkarılmalı ve uygulamaya geçilmeli diye bir hüküm olmasına rağmen bu da işletilmiyor. Zaten Baş, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Doktor Fazıl Küçük'ün veto hakkı sürekli olarak Makarios tarafından eleştiriliyor. Uzun lafın kısası üç buçuk yıl geçtikten sonra Cumhuriyet sancılı, Cumhuriyet sıkıntılı ve bu Cumhuriyet'in bazı anayasa maddelerini değiştirmek için Makarios Kasım ayının son günü bin dokuz yüz altmış üçte on üç maddelik bir anayasa değişiklik önerisini Türk tarafına veriyor. Doktor Fazıl Küçük'ün de başında bulunduğu heyet bu anayasa değişiklikleriyle ilgili müzakerelere devam ederken yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üçte tarihe Kanlı Noel saldırıları olarak geçen saldırılar Rumlar tarafından başlatılıyor ve dört günlük bir süre boyunca oldukça yoğun bir katliamda bulunuyor. Bu katliamın aktörlerinden birisi Nikos Samson, Küçük Kaymaklı'da kendisinin lakabı da aslında kendi camiası içerisinde Türk kasabı olarak anılıyor. Küçük Kaymaklık'ta oldukça zalimce ve şiddet uyguluyor Türklere karşı. Türkiye'nin olaya müdahil olması neticesinde yirmi beş Aralık bin dokuz yüz altmış üçte toplumlar arası çatışmalar duruyor ve ateşkes şartları ilan ediliyor. İşte bugün de Kuzey Kıbrıs ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasındaki yeşil hat dediğimiz hattın Birleşmiş Milletler temsilcileri tarafından çizilmesiyle iki toplum ayrılıyor. bin dokuz yüz altmış dört yılı aslında bu noktada da çok kritik. Neden çok kritik? bin dokuz yüz altmış üç yılının Aralık ayında başlayan bu toplumlar arası çatışmalar altmış dört yılında da devam ediyor. Yani Şubat ayında Limasol'da, Baf'ta Mart ayında, tekrar Gaziveren'de Mart ayında yapılan saldırılar, arkasında Mayıs ayında işte tarihe kayıp otobüs olarak geçen Larnaka'daki saldırılar, en sonunda Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte Erenköy'deki saldırılar Rumların Türkleri katletmesiyle ilgili kitlesel hareketlerinden bir tanesi. Ama burada özellikle şunu vurgulamak istiyorum. Bu saldırılar devam ederken uluslararası camia ve İngiltere'de bu saldırıların önlenmesi için girişimlerde bulunuyor. on altı Ocak bin dokuz yüz altmış dörtte Londra Konferansı var.
Bu Londra Konferansı için Türkiye ve Yunanistan'da dahil olduğu ekipler bu saldırıların nasıl çözümlenebileceğine dair görüşmeler yapıyorlar ama istedikleri sonucu alamıyorlar. Arkasından Kıbrıs Cumhuriyeti adına Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Makarios Birleşmiş Milletler Barış Gücü'ne bir talepte bulunuyor ve Barış Gücü'nün yüz seksen altı sayılı kararıyla Kıbrıs'a Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün gelmesi kararı veriliyor Güvenlik Konseyi'nde. Yalnız burada tarihi anlamda bilinmeyen bir hususu ilk defa Kanal Anka izleyicileriyle paylaşmak istiyorum. Doktor Fazıl Küçük, Birleşmiş Milletler'in almış olduğu bu kararın Kıbrıs Anayasası'na uygun olmadığını, Kıbrıs Anayasası'na göre Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu bu uluslararası yardım talebini kendisinin de onaylanması gerektiğine dair şerhini Birleşmiş Milletler'e gönderiyor. Maalesef Birleşmiş Milletler Doktor Fazıl Küçük'ün bu göndermiş olduğu itiraz yazısını dikkate almadan Kıbrıs'a Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nü Mart bin dokuz yüz altmış dördün son günlerinde gönderiyor. Bugünlerde Kıbrıs'ta biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün görev süresi her altı ayda bir tekrar gündeme geliyor ve uzatma kararı alınması isteniyor. Bu uzatma kararlarında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin herhangi bir temsilcisi yok. Yine onayı başlatma sürecini Güney Kıbrıs Rum yönetiminden alıyorlar. Sebep şu, Makarios'un bin dokuz yüz altmış dörtte yapmış olduğu müracaatın şeklen geçerli ve doğru olduğunu kabul ediyorlar. Aslında biz bugün bu Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün görev süresinin uzatılması kararına şerh koymamız lazım. Çünkü başından itibaren Kıbrıs Türkleri bu kararın içerisinde şekil olarak bulunmamışlardır. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. bin dokuz yüz altmış üç ve sonrasındaki gelişmeler, Rumların Türkleri bu çatışmalardan sonra Lefkoşa'nın kırsalında, enklavlarda ambargo ve izolasyonlarla hayatını devam ettirmeleri süreci devam ediyor. bin dokuz yüz altmış yedi yılında bir kırılma olayı yaşanıyor. Geçitkale'de on beş Kasım bin dokuz yüz altmış yedide Geçitkale'deki Mücahit Birliği'ne yapılan saldırılar sonunda yirmi beş Kıbrıs mücahiti şehit oluyor. Bu şehit olduktan sonra Türkiye'nin yüksek perdeden itirazlarından sonra E O K'nın başında bulunan Grivas adadan ayrılmak zorunda kalıyor. Ayrıca altmış üçü mütakiben adaya gelen Yunan Askeri Birliği tümen seviyesinde onlar da adadan çıkmak zorunda kalıyor. Yunan tarihi, Yunanların Kıbrıs tarihiyle ilgili çalışan akademisyenleri bunun Kıbrıs sorununda kendi aleyhlerine, Türkiye lehine gelişen çok önemli bir gelişme olduğunu itiraf ederler. Nitekim bu gelişmeden sonra bin dokuz yüz altmış sekiz yılında toplumlar arası görüşmeler başlıyor. Ee, Türk Cemaat Meclisi Başkanı e, Rauf Raif Denktaş ve e, Rum temsilcisi Klerides arasında yapılan bu görüşmeler bin dokuz yüz yetmiş üç yılına kadar herhangi bir sonuç vermiyor. Yalnız bin dokuz yüz yetmiş dört yılındaki Nikos Samson darbesi yapılmıştır on beş Temmuz'da. Bu Nikos Samson darbesinin yapılmasına sebep olan gelişmeler de aslında bu bin dokuz yüz altmış yedideki Geçitkale saldırılarından sonra olmuştur. Makarios Enosi gerçekleştirmek için askeri güç kullanmak ve şiddetle bu amaca ulaşmak fikrinden uzaklaşmaya başlamış ve Kıbrıs'ın bağımsızlığını savunmuştur. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Yunanistan'da yönetimi geçiren Albaylar Cuntası bu söylevden mutlu olmayınca Makarios'a karşı bazı politikalar gerçekleştirmiştir. Makarios'un bin dokuz yüz altmış dokuz, yetmiş ve yetmiş üç yıllarında üç kere suikast girişimi yapılmıştır. Makarios'a karşı E O K B adı altında yeni bir örgütlenme yapılmış. Bunun için de Grivas adaya tekrar dönmüştür. Bu girişimler başarılı olmayınca suikast girişimleri, bu arada tabii çok önemli bir gelişme daha olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş dört yılının Şubat ayında Grivas Limasol'da saklandığı evde kalp kriziyle hayatını kaybedince Makarios kendisine karşı oluşturulan E O K B örgütüne genel af çıkarmıştır. Fakat bu genel af çıkarılmış olmasına rağmen e, Albaylar Cuntası'nın yakınında olan Nikos Samson on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü Makarios'a karşı bir askeri darbe yapmış. Makarios Lefkoşa'daki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan helikopterle kaçarak önce Baf'a, daha sonra da Malta'ya sığınmıştır. Tabii aslında e, bütün bunların hepsinin bir dayanağı daha vardır. Başlangıçta söylemeyi unuttum. Zürih Antlaşması'nda bir madde daha var. Garantörlük Antlaşması. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin anayasal düzeninin devam etmesi için Türkiye, Yunanistan ve İngiltere garantör ülke olarak hukuken kabul edilmişlerdir. Türkiye anayasal düzenin Nikos Samson tarafından bozulmasını gerekçe göstererek adaya askeri müdahale yapmak istemiş. Bu maksatla Başbakan Bülent Ecevit İngiltere'de görüşmeler yapmış. Fakat İngiliz hükümeti bu askeri darbeye müsaade etmeyince yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde anayasal hakkını koruyan, yani Zürih Antlaşması'nın dördüncü maddesinde yer alan garantörlük haklarına binaen Türkiye adaya askeri harekat düzenlemiş. Bu askeri harekatla bugünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sınırları belirlenmiştir. Askeri harekat on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte sona ermiş. O günden sonra da ateşkes şartları devam etmiştir. Halen ateşkes şartları devam etmektedir. Müzakereler bugüne kadar herhangi bir sonuç alınmadan e, ulaşmıştır. Bugüne ulaşılmıştır. Halihazırda Kıbrıs'ta bu bin dokuz yüz yetmiş dört yılının on dört Ağustos'unda sağlanan ateşkesin barış antlaşmasına dönüştürebilmek için yapılan müzakereler maalesef bir sonuca ermemiş. Yaklaşık elli yıldır bu statüko bu şekilde devam etmektedir. Arzum Kıbrıs Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin elli yıldır çekmiş olduğu bu dünyada hiçbir devletin tanımama durumunun yakın gelecekte sona ererek Kıbrıs Türk halkının da kendi geleceğini kendi belirleme hakkının kendisine tanınmasıdır. Ben Kanal Anka e, izleyicilerine e, beraber olmaktan ve bu bilgileri paylaşmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade ediyor. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.
Değerli hocamıza Kıbrıs sorununun dünü ve bugünü hakkında vermiş olduğu bu değerli bilgiler dolayısıyla bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bugünkü programımızı sonlandırırken Kıbrıs Türk'ünün varlığına ve mukaddesatına karşı canını ve kanını siper etmiş olan bütün şehitlerimizi saygıyla anıyor. yirmi Temmuz Özgürlük Bayramınızı kutluyoruz.